Ağrı'dan katılıyorum. Adım Bayram. beş altı yıldır bu sektördeyim. Bu işi yapıyorum ama nasıl yaptığımızı da bilmiyorduk. Facebook sitelerde sizi buldum. Daha önce de takip ediyorum sizi, sizi daha önce de. Şimdi nasip oldu geldim. Cihazın e, içindekilerin ne olduğunu bilmiyordum. Gelip burada öğrendik. Şema okumayı, e, telefonun içindeki işlevler, e, parçaların ne işe yaradığını hiçbir şey bilmiyorduk. Ezbere gidiyorduk. O yüzden yaptığımız cihazların çoğunu iade ediyordum. Yapamıyordum. Ee, en son elimizde bir tane Note on üç Pro, Mi on üç T Pro kalmıştı.
Yanınızda getirdiğiniz cihazlardı.
Yanımda getirdim, iki tane getirdim.
Evet. Evet.
İşlem yapılmıştı. İşlemden sonra telefon susmuştu. Ee, kondansatör yerine direnç takmıştım. Bilmiyordum parçaların isimlerini. Bunu e, tabii değerli hocamın sayesinde bilgisinden dolayı bu parçanın isimlerini öğrendim, görevlerini öğrendim. Ee, kondansatör yerine taktığımız dirençten dolayıymış çalışmadığını. Sonra ölçümlerini yaptım. Ee, doğru parçayı takınca telefonumuz çalışmaya başladı, şarj almaya başladı artık. Ee,
Bu herhalde bana söylemiştin, dört aydan beri duruyordu.
bu duruyordu zaten, elimizde kalıyordu. Parça olarak kullanacaktık daha doğrusu. Ee, buraya getirdim ve on dakika içinde çözdüm sorunu.
Yani milli serveti de kazandırmış olduk ülkemize.
Kazandık, evet.
Evet.
Şimdi biraz daha bilinçli telefonları açıp yapacağız. Burada şema okumayı öğrendim. Ee, ölçü aletini kullanmayı öğrendim. Parçaların ne işe yaradığını öğrendim. Ee, bu işi yapan herkes bu temel elektronik kursunun ve dersini, bilgisini alması şart. O yüzden Allah sizden razı olsun hocam. Güzel bir birikimle inşallah Ağrı'ya geri dönüp daha bilinçli bir şekilde bu işi yapmaya devam edeceğim.
Sizden de. Gelirken yanınızda kaç telefon getirdiniz? Neler oldu?
Yanım, yanımda üç tane telefon getirdim. Ee, bir tanesini hocamla beraber beraber çözdük onu. Diğer ikisini de kendim yaptım. Bir tanesi on dakikamı aldı. Bir tanesi de bir yirmi dakika yirmi beş dakikamı aldı. İkisini de normalde hurdaya atmıştık. Parça olarak kullanacaktık ama bu bilgi sayesinde üçünü de canlandırıp öyle götürdük.
Şimdi bunları vitrine koyup satabileceğiz.
Aynen öyle.
Sektörümüze en son tavsiyen ne olur ustam? altı gün temel elektronik eğitimini gördük. yedi sekizinci gün zaten yanınızda getirdiğiniz telefonları yaptığınızı kendiniz gördünüz.
Evet.
Az önce söyle-, de söyledin. dört aydan beri bekleyen ve bakıp bakıp durduğun telefonu burada on dakikada yaptığını kendi gözünle, kendi emeğinden gördün.
on dakika içinde.
Bu işi yapan herkesin bu temel elektronik dersini alması lazım. Yoksa olmuyor. Belli bir yerden sonra hep işten soğuyorsun.
Kaç yıldan beri bu işi yapıyorsun?
Yapamıyorsun. beş altı yıl oldu.
Evet.
Tabii ezbere gidiyorduk. Yaptığımız cihazların çoğunu geri iade ediyorduk. Belli bir yerden sonra telefonu içinde çıkamaz geliyordu. Elimizde kalan telefonlar oluyordu. Ee, şimdi bu sektörde olan herkesten bu işi hakkıyla yapmasını tavsiye ediyorum.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun hocam.
Size e, mesleki hayatınızda, normal yaşantınızda başarılar diliyorum.
Sağ olun hocam. Teşekkürler.